Basın açıklamasını yapmak üzere Eğitim Bir Sen İlçe Başkanımız Halil Tokmak'a mikrofonu uzatıyorum.
Kıymetli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarımız, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz. Bugün buraya Cuma günü Şehit Astsubay Halil Kanat Anadolu Lisesi'nde yaşanan şiddet olayını ve faillerini kınamak, şiddete uğrayan meslektaşlarımızın yanında olduğumuzu belirtmek, şiddet olaylarının son bulması, okulların ve eğitim çalışanların güvenliğinin sağlanması adına hükümete ve Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrıda bulunmak için toplanmış bulunmaktayız. Ne hazindir ki Öğretmenler Günü'ne yaklaştığımız bu günlerde meslektaşlarımıza yapılan saldırılara her geçen gün bir daha eklenmektedir. Bir yenisi daha eklenmektedir. Öğretmenlik mesleğinin kutsallığına her alanda kasteden hadsizler, eğitim öğretim zilinin çalmasıyla inlerinden çıkmış, geçtiğimiz cuma günü Halil Kanat Anadolu Lisesi Müdürü Sayın Aziz Tur hocamızın canına kastetmişlerdir. Aynı gün Adana Yüreğir'de gözü dönmüş bir cani tarafından 5 öğretmen darp edilmiştir. Tek gayesi vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirmek, ülkemizin yarınlarına bir fidan daha dikmek olan eğitim çalışanlarına karşı, ülkemizin geleceğine de karşı son yıllarda artarak devam eden bu saldırılar yalnızca canımızı yakmakla kalmamış, ülkemizin geleceğine de karanlığa sürüklemiştir. Şiddet ve nefret beslemede sınır en sert şekilde cezalandırılmadığı sürece öğretmenlere yönelik bu veli terörünün sonu gelmeyecektir. Buradan bütün eğitim sendikalarımızla birlikte siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Öğretmenlerimize biçilen önlükler, itibarımız ve can güvenliğimiz teminat altına alınmadığı sürece maalesef kefenimiz olacak. Aklı esenin, canı sıkılanın, kafası bozulanın gelip stresini atacağı, çatacağı yer okul ve eğitimci değildir. Öğretmene şiddetin oğlanlaşması ürkütüyor. Acilen caydırıcı önlem alınmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı bu tip olayları kınama ile yetinmemeli, inisiyatif almalı, 24 Kasım'da yasal düzenleme gelmelidir. Türkiye Yüzyılı hedeflerin görüşüldüğü bu günlerde artık bu tür ilkel söylem ve eylemlerle ülkemizin gündeme gelmemesi gerekir.
Eğitime şiddete hayır! Eğitime şiddete hayır! Eğitime şiddete hayır! Hayır!